Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle Demet Özdemir ve Can Yaman'dan şahane kareleri bir araya getirdim. Erkenci Kuş dizisinden Can Yaman ve Demet Özdemir'i birbirlerine çok yakıştırıyordu. Ve Erkenci Kuş dizisinde herkes adeta Can Yaman ve Demet Özdemir'in birbirlerinin ruh ikizi olduğuna inanıyordu. İtalyalılar Can Yaman ve Demet Özdemir'i ise bir başka seviyordu. Ve şimdi ise Demet Özdemir Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde, Can Yaman henüz bir dizisi yok ama yeni bir dizi üzerinde çalışıyor ve bakalım yeni sezonda biz hangi dizide Can Yaman'ı göreceğiz. Can Yaman'ın çok güzel giyim, Tudors giyim, gömlek giydi ve çok güzel tanıtımını yaptı. Ve Demet Özdemir de Pantene reklamını çekildi. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Demet Özdemir ve Can Yaman'dan en son kareleri sizlerle paylaşacağım. Hoşça kalın.